Evet arkadaşlar, bugün bugün market oyunu oynuyoruz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Abone olmayı, like atmayı, bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız hemen aşağıdan ee, şey atın, abone olun ve bu serinin devamını izleyebilirsiniz. Hazırsanız sizler için üç gün geçir. Bahçe. Bu bu. Abi bunlardan alabiliriz. İyi. Hadi yukarı şöyle bakalım. O zaman abla ben çalışayım, ne yapayım? Hadi git. Git abla. Hadi be. Hadi çalışayım. Çalışayım. Okula gitmeliyiz. Oyun güzel arkadaşlar. Abi on beş. Şöyle. Şöyle. Bir abla. Sen gelsene oğlum. Hadi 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 hadi. Al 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 al. Hmm. Evet. Ben sesini biraz açıyorum. Oo, altıya basmam lazım. Şöyle altıya bastık. Sonra da elliye bastık ve yürüyebilirsin ama. Ama bu da futbol değil mi? Şimdi tuvaletteki de futbol. Benzemiyor ama yorumlara yazsanız da bu da futbol değil mi? Yazın yazın yorumlara, hadi hadi hadi. Herkes yorumlara da futbol yazsın. Da futbola benzeyene da futbol yazsın. Elli yapıştırın. Hadi yürü. Sepeti git. Al. L, L, L. Hadi hadi hadi. Abla sen ne ara, sen bir şey toplamadın. Kapıdan geldiğinde niye? Neyse. Tamam. Hadi yürü. Yürü lan. Lan. Heh, kasadan çıktık. Bir hemen de kasadan çıktık. Tamam.
Haydi. Başlıyorum. Başla. Hadi hadi git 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 git, bekleyemem. Evet, sana bir. Tamam. Şöyle.
Huh?
Şöyle dokuzu yapıştırdık. Yok. Şurayı da lazım. Yürü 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 yürü. Market boşaldı yemin ederim ya. kırk sekiz mi pardon. altmış dokuz yazacaktım buraya. Şuraya da elli yapıştır. Hadi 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 hadi. üç mü? Heh, üç. Ve elli kuruş. Abi o altta vardı, sen niye kaçırdın? Bu ne? Niye buraya sildiniz? Niye buraya böyle sildiniz? Niye sebep? Market bizim işimiz var. Anahtar da orada. Hayır, hepsi mi bitti bir ara? Şuraya bir şey gitsin. Ne? Ne oldu? Bekle. Abla bir çıksana. Tamam. Abla bir sakin olsana ya. Evet şuraya git. Doldur. Hadi. Bak. Hadi yürü. Ne? Çok kolay. Geliyor.
Doğan gel.
Video çekiyorum. Ben geldim geldim.
Gel, geç oldu hadi.
Nereye? Okula mı gidiyorsun sen?
Yemek ye.
Sanki okula gidiyorsun. Aa, tamam ya, okul şey marketi kapatacak. Hızlı olun, marketi kapatacağım. Hadi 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 hadi. Hadi la. Lan çıkmasam ben.
Oo, ne, ne hızlı aldım lan onu. Hadi. Benim gibi böyle hızlılar var mı? Lan beş kuruş aldı gidiyor. İnsan bir otuz beş kuruş aldı. Hadi hadi hadi. Hadi lan yemek yiyeceğim. Bu arada arkadaşlar bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone oldu, olun. Yani oldu oluyorsunuz değil mi? Yani birkaç kişi oluyor. Yani siz de şu an izliyorsunuz. Yani abone ve like etmiyorsunuz. Ben sizin video izleyici izliyorum ben mesela. Ama abone olmuyorum. Ha? O zaman abone olun ki ben de size ben de sizin videonuzu izleyeyim, like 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 atayım, ünlü olun. Yani ben de sizin gibi ünlü olayım. İzlerseniz size çok teşekkür ediyorum ve bu serinin devam etmesini istiyorsanız ve abone olmayı, like atmayı unutmuyorsanız hemen abone ve like atın. Şimdi bu serinin devamını izleyebilirsiniz. Hazırsanız çok fazla konuşmuyorum ve devam ediyorum. Hadi. Tamam. Hadi. Ee, bir gün kaldı. Bir günde bitiyor. Evet. Dokuz gün. Onuncu günde. Evet arkadaşlar, dokuzuncu günde bitiriyoruz. Yarın da on birinci videoda bitiriyoruz. Yarın sonra. Evet. Şu de şöyle attım. Ben bu serinin devamı gelecek. İzlemeyi hiç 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 unutmayın. Şimdi eğer sevdiyseniz istediğiniz kadar yorumlara yazın, ben yeter ki çekeyim. Yorumlara yazın siz. Ya şimdi yazarsınız ya da birkaç gün sonra yazarsınız. Bekliyorum. Arkadaşlar bay bay, ben yarın bu burada e, dolu şey olacak. E, dolu malzeme olacak. Tamam mı? O yüzden yarın mutlaka görüşürüz ve bay bay.